Şuraya. Sen, sen ha, olur Tut şuradan.
Tamam, aynı yerden devam edeceğim. Açma açma şimdi. Kız açma.
Beceriksiz.
Hadi oradan.
Hadi.
İyi ki bir öğrenmişim. Basayım mı?
Hadi hadi.
Hani kırmızı nerede burada?
Tamam basın.
Oy. Turist. O zaman. Nereye getirdi beni ya? Uy. Araba vuruyordu bana. Çok benim ağrıdı. Uy. Uy, dur dur.
Nefes nefese kaldım.
Çok.
Gel yoldan karşıya geçelim. Geç geç geç. Uğuşuk geç. Hadi bakayım. Geç kız.
Kız yoruldum kız.
Çatla. Hadi bakayım. Şimdi bu parkın içinden ağrı gideceğiz Nebat. Buradan otobüs durağına doğru. Şöyle. Nebat burası biliyorsun bir zaman yandı. Restoran vardı. Aklına geliyor mu? Televizyonda gördün mü? Burada büyük bir restoran vardı, yandı. Ya. Daha da yapılmadı. Ya. Böyle. Burada çay içme yerleri var. Ali'nin de böyle yerleri var işte. Masaları var. Biz, burası işte otobüs durağı. Şimdi burada bekleyeceğiz. Kasımpaşa'ya gitmek için. Şark kahvesinin orada ineceğiz. Tekrar otobüse bineceğiz. Kulaksız'a dört yola gideceğiz. Bizim dört yolumuz hiç bitmiyor. Böyle. Kartımı da hazırlayın. Hadi gel. Gel bacım gel. Hadi. Duraktayız de.
Efendim abi.
Geldim geldim. Oluyor. Bir haftaya yakın oluyor. E, burada işte burada kaldı.
İkimiz, ikimiz gidi- geliyoruz dedim.
Ha geliyor sana.
Duraktayız abi. He.
Duraktayım, yürüdüm de nefesim fena.
Otobüs bekliyoruz. Şu gelen otobüs mü?
Oy ha, geliyor herhalde.
Mecidiyeköy değil mi? Mecidiyeköy mü?
Duraktayım, duraktayım.
Dur bakayım.
Geldi biliyorum. Tamam abi görüşürüz.
Ha Mecidiyeköy, buna bineceğiz.
Tamam görüşürüz.
Hadi gel. Dur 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 acele etme. Mecidiyeköy. Bak. Ay. Ayvansaray.
Evet.
Bu taraf.
Şehitlik.
Ha şehitlik.
Kapsarap şehitlik.
Evet.
Evet orada doğru şey var.
Çekim var. Ben neden böyle camın önüne otursaydım çekecektim etrafı.
Evet.
Güzel olurdu ama kısmet. Belki dön dönüşte.
Olsun. Dönüştü.
O zaman da karanlık olur. <laughs> Ya.
Ha doğru. Olsun.
Yetiştiremeyiz.
Olsun.
Ay çabuk şey yapıyor. Kaç yere uğrayacağız ya.
Abim de fazla oturmayın.
Ya. Neresi orası <laughs> söyle.
Burası değil.
Ne bileyim. Ha.
Ha Eyüp.
Eyüp. Ha o tarafı Eyüp.
Görmeyen görsün arkadaşlar.
Aynen.
Ama buradan bakarsan daha güzel görünüyor.
Ya.
Ha bak burası oraya çek.
Ay şimdi insanlar çekerse mi yasak ya.
Dön. İnsanı değil ki denizi çekeceğim.
Dur tamam gör.
Ha.
Ha tamam. Orası Eyüp.
Şey deniz.
Tamam. Görmeyenler görsün arkadaşlar. Burası Eyüp'müş. Haliç. Haliç Köprüsü.
Tamam da oluyor.
Evet. Tamam akşama YouTube'a çıkar. Burası Eyüp Mezarlığı. Ben burada doğdum büyüdüm ama işte bilmiyorum.
Ee, yıllar olmuş çıkalı. Nereden bileceğim?
Ya yıllar oldu çıkalı.
Her şey değişmiş.
Şimdi sizin için çekiyorum bunu. Görmeyenler görsün. <laughs> Sonya sana diyorum bunu. Verstehst du? Yes, meine Brüder gehen, ne?
İşte.
Yes, Kasımpaşa.
Alıcıoğlu burası. Uy.
Verstehst du, Sonya? Hadi.
Sonya merak etme ben gelirim sana.
Nereye gel geliyorsun?
O şeyde değil mi? Tekirdağ'da mıydı?
Tekirdağ'da ha.
Ha, ben İstanbul'dayım şu anda.
Ya sen İstanbul'dasın.
Biz senden önce buluşuruz.
İnşallah. Vallahi çok isterdim. Gerçekten buluşmayı çok isterdim ama kısmet olmadı ya. Ama bir gün buluşacağız inşallah. Ee,
O da bana gelir Karadeniz'e.
<laughs> evet.
Ha. İneceğiz.
Sonra Çağla, Çağlayan var.
Ee, şimdi Ok Meydanı'na doğru gidiyoruz.
İneceğiz.
Şimdi oraları da sana, sana çekeceğim. Görürsün. <laughs> Belki biliyordur.
Arkadan çekiyor çekiyor.
<laughs> İyi senin kardeşimle şakalaşıyoruz yine. Bak abi senin için ya dur.
Ok meydan deyince kapat şimdi. Denince çekersin.
Ee, bayağı yoruldum, kolum ağrıdı çantayı taşımaktan.
Şuraya koy. Şuraya koysaydın çantayı.
Bak çantam da çok ağır.
Ee,
Of, otobüsten indik. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Uf, çok dik.
Salça salça.
Yürü yürü, ben senin arkandan gelirim. Sanki benden çok iyi gittin. Yürü.
Allah Allah, ben nefes alamıyorum.
Yürü. Nefes alamıyorsun. Cırt diye canı çıkacak, Allah korusun. Yürü. Heh. Ben bir zıplamaya hemen senin yanına varırım. Aa, vardım bile vallahi. Uh, yetiştim sana. <laughs> Koşmadan gideceksin, koşmadan. Oh, böyle. Bayağı da çevre güzel. Çok güzel. Şark kahvesinin orası burası. Ee, parka doğru gidiyoruz, parkın içinden. Olaylar çıkan yerden. Ay ben orası da korkunç ya. Akşam olsa gidilmez de gündüz şimdi. Bir şey olmaz. Bak, bacım yıkıla yıkıla gidiyor. Huyudur. Böyle. Parka doğru gidiyoruz. Ay canım benim.
Çok güzel, bu da çıkmış.
Ay canım benim. Ay.
Ay çıkmış.
Ay. Ay tatlım benim. Ay şu tatlılığa bak.
Tüylü de kız.
Ay canım. Miyav diyor miyav.
Annesini arıyor, görüyor musun?
Ay yazık. Bak burada mı? Gel gel gel. Gel pisi pisi. Gel pisi pisi burada bak. Gel. Gel pisi pisi. Şurada. Gel gel. Heh. Gel ye. Gel. Heh. Hadi ye onları. Hadi ye. Attım yere.
Annesi emerdir. Küçük de.
Heh.
Allah.
Parka doğru gidiyoruz. Bacım tıkandı. Huyudur. Canım bacım. <laughs> Ba- bacımı yerden yere vuruyorum, haşlıyorum, döküyorum.
Ya, yine de sen misin demiyor.
<laughs> Heh. Küçüklükten beri elimden kurtulamadı. Ha, Almanya'ya da gittim, kurtulamadı elimden.
Yok.
Yine buldum onu. Şöyle. Bayağı da güzel. Of be.
Git ileriden gidecek.
Ya.
Öf. Verdi kamerasını bana, kendi gidiyor. Yavaş yavaş. Oh, bu yol çok güzel.
Ok meydanına geldik şükür. Uh. Şükür. Fışır fışır ediyorum gel.
Ay dondum dondum. Burası Şark Kahvesi'nin e, parkı. İşte dediğim gibi bir zamanlar olayların çıktığı park.
Bak şimdi hemen otobüs gelir mi acaba?
Kuşlar da dolmuş, eskiden yoktu. Demek ki yiyecek arıyorlar. Bir şeyler yiyorlar, afiyet olsun. Çok tatlılar, yemiş yemiş şişmişler baksana. Ne, ne kadar şişmanlar görüyor musun kız? Ne bak. Hepsi de ki, baksana şişmanlar.
Ha, bakıyorlar he.
Oo, vallahi ne kadar güzel.
Ya.
Bakmışlar maşallah maşallah. Buralara da çarşı pazar kurmuşlar. Yoldan gelip geçenler alışveriş etsin diye. Ya. Babam da bir zamanlar köfte satardı. Babam da buralarda mı satıyordu köfteyi?
Parkı ne yapmışlar? He?
Babam, babam. Buralarda mı satıyordu köfteyi eskiden?
Yok şarkı arası.
Ha, Şark Kahvesi'nde. Ay bir gün ge eve ge geç geldi de yani geç oldu gelmedi.
Dört yola.
Ee, gittik ta oraya yürüyerek.
Dört yola kulaklığı. Ben.
Yo ben varım arkanda. Niye? Nebahat diyorum kartımı al bas. Elimde şey çantam var.
Vallahi onu duymadım.
E, duymazsın sen, işine gelmez.
Gel gel. Gel. Sen, sen haklısın.
Yürü yürü. Otobüs geldi yürü. Aha kız o değil mi? Yürü yetişelim yürü. Şu çantamı gözünden kartımı al. Hadi bakayım. Yine duymadı bak. Sağır ben kart. Akıllı ol akıllı. Beni kızdırma. Bacım bindi.
Bindim bindim. Merak etme.
Soluk soluğa kaldı. Burada iniyoruz. Değil mi Nebahat? Hadi bakalım. İndik. Şimdi dört yol mu burası? Gel.
Karşı.
Dur gitsin gitsin de araba öyle dur. Acele yok. Hiç sağına soluna bakmıyorsun ha.
Bakıyorum giremiyorum orada.
Yürü yürü. Ne acelen?
Bu içinde kaldım.
Burası dört yol. Abimin burası. Şurası top sahası. Ee, okçular. Burası böyle. Okçular. Ay. Kız sen ne acele yapıyorsun? Kaptı kaçtı. Sağa dön. Sağa dön sağa.
Meşhur araba herhalde.
Gel.
Önceden Ayşe buralar, bu aralarda bir yerde olacak.
Buralarda ama.
Abimin öldüğü yer. Ankara'dan gelince ilk bu ilk buraya geldim.
Ay ben de seni arayacaktım şimdi. Uyuyacağız kızım sana.
Burada da biraz çocukluğum geçti.
Uyuyacağız. Tamam.
Ondan sonra Ağaçlar Altı diye bir yer var.
Tamam kızım.
Oraya gittik. Orada bir gecekondu yaptık. Orada kaldık.
Benim de benim.
Orada evlendim. Beşiktaş'a gittim. Beş ay kaldım. Oradan Almanya'ya gittim. Daha da gelmedim.
Vallahi ne bileyim.
Ya.
Daha şimdi evlendim bir. Daha bir.
Daha yirmi yaşında yoktum. Genç evlendim. Çocuk yaşta işte ne olacak? Eskilerin
Para para para.
adetleri. Ben de kızlarımı e, öyle erken evlendirmedim. Bir de aşk yaşamadım. Kızlarım yaşasın istedim, serbest bıraktım. Çok şükür onlar da evlendiler. Aş, aşkı yaşadılar, mutlular.
Oradan çıkınca seni ararım.
Şükürler olsun Allah'ıma.
Hı hı. Tamam.
Böyle. İşte yaşadığım yerlere geldi mi böyle içim dolup dolup boşalıyor. Hatırlıyorum. Konuşmaya da başlıyorum.
Şeyim kaçtı, anlayan olmadı.
Annemin babamın mezarlığı burası. E, gidemedim. Biraz daha ilerlerde. Erken çıkabilirsek başucuna gideceğim. İnşallah. Şimdi şu anda köpekler çok mezarlıklarda. Korkuma gidemedim. Nur içinde yatsınlar. Şuradan camiden aşağı ineceğiz. Ee, <clears throat> bu bu cami e, Sinan Paşa Camisi değil mi Nebat?
Evet.
Evet burası. E, ben de bir e, Ankara'dan gelince burada e, bu Sinan Paşa Camisi'ne geldim. O Ayşe ile beraber, teyzem kızımla beraber. Burada Ali Hoca vardı. Ali Hoca e, Tayyip'in hocası. Tayyip'in hocası benim babaannemin köyünden. Arda köyünden. Tayyip'i o yetiştirmiş. Ölene kadar da ziyaretine geldi. Cenazesine de geldi. Burada çocukluğum geçti. İçim doldu boşaldı. Ben şu an kendimi çok zor tutuyorum. Annem buranın e, önceden şeyde yıkıldı, yeniden yap, yapıldı Nebat, hatırlarsan. Burada Ali Hoca'nın evi vardı.
Evet, yeniden yap.
O da yıkıldı, bu, büyüttüler. Annem buralara hep çiçek verdi, yetiştirdi. Ya. Şurası da ne yapılmış? Parktı. Ee, Beyoğlu.
Parkta değiştirmişler. Böyle yavaş yavaş abime doğru gidiyoruz. Abim bizi bekliyor, telefon etti. Of. Bacım uçtu. Burası da önceden şu alt katta kız kardeşim kalıyordu, annem. Onun ikinci katı da Serkan'ın annesinin evi. Yetişebilirsek oraya da geleceğiz inşallah. Serkan'ın burası çocukluğu geçtiği yer, yerler. Serkan buradan Almanya'ya geldi. Damadım oldu.
Serkan'ın çocukluğu geçmedi.
Canım damadım.
Büyükken geldi oraya.
İçim doldu Nebat. Konuşamıyorum. <laughs> İçim doldu.
Ha? Hadi kız çocukluğu orada gel.
Hani bu he evet bu yani ağaçlar altında en çok çocukluğum geçti. Oraya gitsem yerlere yıkılacağım. <laughs> Gerçekten hiç
Oh. Oralarda da benim gençliğim gitti.
dayanamıyorum. Buralar müteahhite verilmiş. Abimin bitişi. Buralar. Herhalde Nebat görüyor musun şu su kuyusu? Görebiliyor musun? Ya bak şuralar.
Orayı da müteahhit almış.
Hı, evet. Söyledim abime, sordum da. Şu karşı bina perdeli olan yer abimin binası. Abim e, bütün o bina müteahhite vermişler. Kent dönüşümü olmuş burası. Yıkılacak, yeniden yapılacak. Abime de diyorum ki sat abi diyorum. Şöyle bahçeli bir ev al diyorum. Abim beni dinlemiyor ki. Bacım da dinlemiyor. İşte burada yıkıldı, yeniden yapıldı. Şu taksinin gittiği yer sağ tarafta bir bakkal vardı. Biz, o solda da biz oturuyorduk hatırlarsan. E, tam da Tayyip o sokakta çocukluğu geçmiş.
Benim oturduğum yer ileride.
E, ondan sonra burada abimin binası. Annem buralardan geldin geçtin mi? Ay. Canım annem. Dur.
Görüyor musun şurada Şerif Kaleli?
Dur.
Bak bakayım.
Şöyle kaç bakayım.
Bak bakayım.
Ee,
Var mı Şerif Kaleli?
bilmiyorum Şerif. Nasıl, nasıl isim? Dur. Kaleli ha bu.
Ha.
Şerif Kaleli.
Yazıyor mu?
Şurası işte ya. Kaleli diye. Başka Kaleli var mı? Yok.
Yok.
Ya. Şöyle.
Ay.
Şerif. Evet, ne biçim yazmışlar öyle? Bastık.
Şuna bas bakayım.
Allah Allah. Telefon et bari. Açıkmış da. Geliyoruz. Çık.
O ben yavaş çıkarım, sen çık.
Çık çık hadi.
Abla ben yavaş çıkarım.
Ha sus da çık. Belki düşersin de tutarım seni.
Oy.
Hadi hadi yürü.
Ha ha. Oy.
Oo, benim bacım taşları sayıyor.
Oy.
Ya bu ne kız? İyi.
Oy.
Allah'ım iki adım attı durdu ya. Bu ne biçim çıkış öyle? Fır, şöyle fırlayacaksın beş dakikada Beşiktaş.
Oy. Tabii canım.
Aha böyle.
Sanki. Ha?
Bismillah bak. Koşa koşa.
Tabii.
Bak.
El karısı.
Heh. Hadi bakalım.
Oy.
Hadi hadi. Heh.
Boşa çekme. Oh. Oy kızarmaz.
Hala, hala karı çıkacak ya.
Ha.
Başında duruyor.
Tövbe estağfurullah.
Selamün aleyküm abi.
Aleykümselam.
Ay canım abim. Uh, oh, hoş bulduk.
Vay, hoş geldin.
Oy.
Canım abim. Oy. Şuna baksana şu nasıl geliyor abi. Elinden tut şunu tut. Şu koca karının elinden tut.
Sen oradan gelsin ya.
Ben zıplayarak çıktım.
Fıtırık ya.
Acaba kim? Acaba fıttırık kim?
Alo.
Uf.
Evdeyim ben.
Yakışıklı abim.
He?
Gel gel.
He.
Selamün aleyküm.
Ben sabah bir geldi erkek şimdi.
Bu da benim abimin oğlu.
Sonra çıkacağım.
Yaşar.
He.
Canım benim. <laughs>
He?
Aynı abim ya. Bir gözleri işte.
Ya kardeşim selam
Değil mi?
<laughs> Değişik.
söyle.
Hey.
Abim gibi yeşil olsa tamam.
Şimdi geldim de sonra çıkacağım ben.
Ay. Ay vay vay vay.
Göztepe gidiyorum.
Hoş bulduk oğlum.
Ay.
Tamam hadi görüşürüz.
Uy, bitti.
Allah. Of of of.
Tamam.
Of. Ay çanta kolumu ağrıttı. Oo, taş taş. Kolum koptu vallahi.
Oy.
Heh. Ay ay.
Kimdi abi?
Zeki ya.
Ha, oh.
Oy.
Oh.
Ne haber?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Ya biraz zayıfla ya. Değil
Ya istiyorum
Ya.
mi ya?
da.
Ha?
Bomba bomba.
İstiyorum da olmuyor işte.
Yakında patlayacak.
Ha.
Ha.
Ama biraz zayıflamışsın ha?
Ne oldu senin gözüne yine? Sen ne yaptın gözüne yine?
Ya enfeksiyon kapmış. Doktora
Vay işte ya.
Aa.
gittim ya.
Ee?
İşte damla, damlalar verdi işte.
Papatya çayı dök.
Onu kullanıyorum.
Çayla pansuman yapıyor mu?
Yo.
Niye?
Çayla mı yapacağım?
Tabii tabii.
Tabii tabii çay çok iyi geliyor.
Çayı demle soğut, onunla pamukla pansuman yap.
Şekersiz çay olacak abi. Demli şekersiz çay.
He.
Hemen geçiriyor.
He.
Tabii bizim Ayşe'nin gözü de aynısı olmuştu. Bir de e, Almanların bayramına geldi.
Bu daha ne ki da?
He.
Şu bir şişmişti ki indi de.
Hastaneye gittik.
He.
Ayşe dedim ki Ayşe dedim hiç hastaneye gitme dedim. E, şekersiz çay suyu damlat ya da papatya çayı.
He.
Namaz kılacağız ama çıkayım.
Gittik hastaneye, doktor demez mi ki benim dediğimi dedi.
He.
Aa dedi sabah sen doktor musun?
Hastane mi dedi onu?
Hastane dedi.
E, doktorlar da diyor pansumanla
E,
Oo.
çay, şey, çayla pansuman yapın diye.
enişten e, dedi işte sen e, doktor musun falan dedi. Hep beraber gittik Zahra falan. Ayşe dedi aa annemin sözünü tutsaydım keşke.
He.
Şimdi o da öğrendi.
Yani. Yani annem hep yapardı, oldu bitti rahmetli.
Öğretiyorum herkese. E, biliyorum.
Yani.
Daha kötüydü, şiştiydi ya.
İyi geçmiş olsun.
Daha indi o.
Ama niye enfeksiyon kaptı seni?
Ne bileyim ben nasıl yaptı.
Allah Allah. Bayağı bir kızarmış ya.
He.
Elleme elleme var.
Namazlık getir, biz hemen namazları kılalım.
He.
Ondan sonra konuşmaya devam ederiz.
Ha burada biraz ya.
Klas klas.
Burada kılarız hemen beş dakikada. Gel.
Oh, o kadar zorlanıyorum.
Yengem, abimin hanımı.
Kalkmakta.
Sen de öylesin ha.
Sen ne zaman geldin?
Ha, bir hafta oluyor değil mi?
Evet.
Çok kötü değil mi bu sence?
Evet.
Doğru söyle.
Evet.
Neyi?
Burnumun dibinde bu yakaya gelmeden bilmem ta nerelere gitmişim.
Ben daha kızla hiç gitmedim.
Ya gitmedi bile.
Of.
Ha, bunu zoruyla.
Ya.
Ha.
Doğru.
Yapıştı sakız gibi.
İyi, biz yapışık ikizler gibiyiz.
Öte atamıyorum. Oh.
Eh, balkondaydık.
Zeki, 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 <laughs> yengemin kardeşi.
Anam hiç değişmez mi insan ya? Vallahi hiç mi değişmez insan? Aynı duruyor.
Küçük, küçüklüğümüz beraber geçti burada. Bu tabii büyüktü.
Ya.
Zeki'ye Zeki dayı derdik küçükken.
Ha, hep öyle şekilde ya.
He, hep yani Zeki dayı, Zeki dayı.
Camiden eniştemi aradıydım.
Komiklik olsun diye derdik yani.
O da söyledi ben de.
Ay. Ay, iyi yaptın, iyi yaptın.
Ha, iyi yaptın, iyi yaptın.
Ölümlü dünya bir gördük.
Yani aynen. Dünya görüyor işte.
Vallahi Ankara'dan gelince böyle biz çocuktuk daha tabii. Be- beraber burada şey yaptık, büyüdük.
Evet.
Şakalaşırdık. Rahmetli abisi vardı, Hasan abi.
Aşağı yukarı hiç ayrı değildi.
Hiç.
Bunu kabul et.
He, hep beraber.
Köye geldiğinde aynı
Aynen, aynen.
Aynen.
evdeydik.
Ya.
Burada aynı gibiydi.
Aynen, aynen, aynen. Kaç senelerdir iç içeydik.
Sonra sonra benle de şey olunca daha çok şehri dışarı olduk.
Ya.
Evet.
Öyle işte.
Olsun.
Nasılsın Zeki? İyisin inşallah.
İyidir hamdolsun.
Ha, Allah iyilik versin. Çocuklar nasıl, iyi mi?
İyiler, iyiler.
İyi iyi.
Çalışıyorlar.
Büyüdüler.
Evlendim hepsi.
Okuyorlar mı?
He?
Yok canım,
Ok
Yok, büyüdüler,
çalışıyor.
He, yok yani okula devam ettiler mi?
çalışıyorlar ya.
Yani bıraktılar mı okulu?
Yok.
Aa, biri okudu ne oldu bilmiyorum.
He.
Biri de yine belediye yerleşti işte.
İyi. İki
Öbürü de
Yok, işleri iyi yani.
miydi çocuk? Üç, üç mü? Üç maşallah.
Üç oğlu, üç oğlu.
üçünün de işi.
Üç oğlu var. Hanım göğüs kanserinden ne çok yaygın ya.
Hepsinin işi de devlet işi.
Vallahi gitti genç yine.
Çok var, çok. Ha. Ömrü o kadarmış.
Ya Allah sabır versin.
Ha.
Ne yapalım?
Allah rahmet eylesin.
Gelen gidecek, bu dünya boş, misafiriz.
Ha, biz de gideceğiz. Kim kalmış ki?
Ya kim kaldı ki?
E, ne var ne yok.
Gitmese anam babam da gitmezdi.
Çocuklar neydi hani kim?
Ha.
Yok yok, bir şey olmaz.
Ben düşme.
He, takıldı ayağı bana.
Allah, Allah korusun.
Çaylarımız doldu. Şimdi herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun. Hadi buyurun.
Afiyet olsun.
Uzak düştü ya.
İyi dedik, onu yaptık.
Hadi yengem sen de.
Yok yok, uzak değil.
Yok çekme beni lütfen.
Tamam.
<coughs> Neden?
Yok.
Bayağı üşütmüşüm ya. Vallahi.
Çek sen ya, çek. Hep beraber.
Ya. Hatıra yenge sen de ha.
Allah.
Yok olmaz.
O şeyde yayınlamıyor ya.
Ee, tamam.
Hatıra var.
Şöyle takayım ben.
Burada kendine resim çeker.
Tamam.
Ha.
Hadi Zeki dayı sen de. <laughs> Ay, çocukluğum aklıma geliyor. <laughs> Zeki terliği alırdım. <laughs> Yenge <laughs> terliği aya ayağımıza taktığımız terliği.
Ne?
E, Nebahat da var. Bu arkadan duruyor. Bir tane arkadan bir yapıştırır kaçardık. <laughs>
Duydun mu?
Ay.
Ay çekiyor.
Hasan dayı ne dedi?
Kim?
Hasan, Hasan dayı ne?
Ama
Ay Hasan.
Lütfen, lütfen ben.
ablamla hep çok gidiydin yani.
He tamam.
Ha.
Hasan dayımla da e, çok şakalaşırdık.
Hasan ne ne dedi? Bu çok şeyler yapıyordu.
Evet ya.
Değil mi?
Hadi abi Allah'a ısmarladık.
Bu da şeye uğrayacak
Ne?
İnşallah yine görüşürüz.
şimdi.
İnşallah. Bay bay.
Tılsımına.
Ay.
Bay bay.
Beni çek.
Bay bay.
Ha?
Kafam şey.
Ha.
Hadi abi görüşürüz yine inşallah.
Ya gözüm şey ben pek çekmiyor ya.
He he olsun olsun.
Ha.
<laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.
Bizi ne kadar oyaladı ya.
Ya olsun.
Tövbe yarabbim.
Ne bak. Hadi.
Ben senin kafanı da tüküreyim.
Aman düşme, dikkat et.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz hadi.
Oldu yenge, görüşürüz.
Dizlerimi kıramıyorum ki.
Hadi.
Ben de öyleyim.
Hadi çüz çüz.
Dinlemiyorum ha.
Bu fırıldak fırıldak.
Abim de biliyor Almancayı.
Fırıldak rup iniyor hemen. Fırt çıkıyor.
Senden, senden genç
Ya alış alış.
He.
Öğretemedim sana. Yine benim çenemi açtırma, yürü.
Hadi görüşürüz. Oy.
Çok dik merdivenler ya. Baksana.
Uy.
Bak iniyorum. Çak çak çak.
Boş çekme, boş çekme, kapat.
Sak sak sak. Yok.
Boş çekiyor.
Tamam.